Çorum Sungurlu'ya bağlı Karakaya Köyü. altmış sekiz kuşağının devrimci gençlik önderlerinden İbrahim Kaypakkaya'nın doğduğu köy. Karakaya Köyü, yamacına kurulduğu tepenin taş ocağı yapılmak istenmesi sebebiyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
Köyümüze açılacak olan taş ocağını kesinlikle istemiyoruz. Ee, insan sağlığına çok zararları vardır. Bu arada e, hayvancılık, tarım üreticileri e, bitmek üzere, bitirirler. Taş ocağı açıldıktan sonra bunların hepsi biter.
Ankara-Samsun Hızlı Tren Hattı projesi kapsamında açılması planlanan taş ocağının yılda üç buçuk milyon ton taş üretmesi planlanıyor. Bu da birkaç yıl içinde köyün yanı başındaki tepenin yok olmasına ve dolayısıyla köyün içme suyu kaynaklarının ortadan kalkmasına neden olacak. Verimli arazileriyle ünlü Karakaya Köyü tehlike altında, köylüler endişeli.
Köyümüze yapılması düşünülen taş ocağı e, sağlık bakımından çok zarar verecek. Köyümüze çok yakın.
Taş ocağı için bakanlığa sunulan proje tanıtım dosyasında görüldüğü üzere köyü iki yönden çevreleyen taş ocağının köye mesafesi sadece yüz metre. Taş ocağında yılda yüz doksan bir kere patlatma yapılması planlanıyor. Bu da her iki günde bir dinamit kullanılması demek. Yaratacağı sarsıntı ve gürültü bir yana köyün yamacına kurulu olduğu tepeden kopacak kaya parçalarının can ve mal kaybına yol açması çok muhtemel.
Pratikte taş ocağında çalışmış birisi olarak iş makinesi operatörüyüm. Her türlü zararlarını köylüme de anlatmakla yükümlüyüm. Bizim oradaki yaşamımızı öldürür. Kesinlikle karşıyız ve çok yakın mesafe. Yani çok yakın mesafede taş ocağı olmaz. Kesinlikle biz buna karşıyız. Yani oradaki yaşam ölür. Yeraltı suları, tarım hepsi ölür. Bu yüzden kesinlikle karşıyız.
Kırma eleme tesisinden çıkacak toz bölgenin birinci sınıf tarım arazilerine, onlarca dönüm üzerine kurulu armut, ceviz plantasyonuna, arı kovanlarına ve en önemlisi insan sağlığına büyük zarar verecek. Taş ocağından çıkarılması planlanan üç buçuk milyon ton taşın nakliyesi için kamyonların köy etrafında en az yüz bin sefer yapacak olması da tehlikenin başka bir boyutu.
E, taş ocağında ÇED raporu almak isteyenler hile yapıyorlar. E, stabilize yoldan dağın arkasına dolanıp dağın arkasından köye uzaklığını ölçüyorlar. Halbuki taş köyümüze en son e, evine yirmi beş metre.
Bölgenin tarımsal ve hayvansal amaçlı kullanılan tek akarsuyu olan Gelincik Deresi de doğrudan tehlike altında. Köyün tek tatlı su kaynağı da yok olacak. Planlanan üç yüz elli dönümlük taş ocağı projesi arazisinin tümü orman vasfında. İbrahim Kaypakkaya'nın köylüleri bu taş ocağının açılmaması için mücadele ediyor. Hem resmi yollardan başvurularla hem de yaptıkları ve yapacakları eylemlerle taş ocağını durdurmaya kararlılar.
Köyümüzde taş ocağı istemiyoruz, kesinlikle karşıyız.
Köyümüzde taş ocağı istemiyoruz, karşı.
Köyümüzde kesinlikle taş ocağı istemiyoruz, karşıyız.
Biz Karakaya köylülerimizle beraber bu taş ocağına karşıyız, yapılmasını istemiyoruz. İstemiyoruz.